Günaydınlar, günaydınlar sevgili canlarım, günaydınlar. Hayırlı sabahlarınız olsun. Selamün aleyküm. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Kaan'la kalktık, kahvaltı yapıyor. Eşim işe gitti sabah erkenden. Biz de Kaan'la beraberik. İyi pişmemiş mi Kaan yumurtalar? Aa, bence hiçbir şey etmeden yeniden koy gel de biraz daha pişsin. O yumurtayı sevmezik, yiyemezik Kaan, kalk.
Aman aman. Aman içim Koyacağım koyacağım.
O da pişsin, içine koy onu. Çinlilerin yediği yumurtaya dönmüş o. <laughs> Hırıp hırıp yiyorlar ya.
Aman aman bir dursun.
Evet sevgili canlar, dün ben ekmekteydim.
Sevmiyorum ya.
Dermanın ekmeğini yapmıştık. Gözlerim ne şişmiş farkındaysanız. Şimdiye kadar yattım. Saat şu anda 10'a geliyor. 9.30 işte. Sabah erkenden kalktım. Eşimin kahvaltısını falan hazırladım. Kahvaltı yemedi gerçi de. Azık götürdü. Azığını götürdükten sonra ben de hazırladım. O gidince geri yattım. Sonra <clears throat> biraz daha uyumuştum. İşte yeni kalktım. Kaan'la birlikte kahvaltı yapacak. Ekmek o kadar özlüydü ki vallahi omuzlarım ne kopmuş, şuralarım, şu tarafım, iki tarafımda. Çok hamur değildi. Sadece bir torba ekmek yaptık. Ama bir torbada sanki çok ekmek gibi yordu bize inanın. Çünkü hamur çok özlüymüş.
Açayım mı anne televizyon?
Özünden dolayı da açamadık. Bizim burada özlü derik yani, ne kadar da akşamdan da yoğrulmuş hamur. Geceden yoğurup yatmışlar ama sabah yine açılmadı. Demek ki ne kadar öz varmış. Avuçlarımızın içi vallahi inanın o kadar ağrımış ki. Hele şu avucumun içi. Ha, kamera gözükmüyor o zaman da. Şu avucumun içi şişmiş.
Aa, ben çekiyorum sandım.
Avucumun şuraları şişmiş inanın. Vallahi sevgili izleyicilerimiz, çok hamura bedel oldu. Özlü oldum böyle oluyor zaten ama olsun. Çok güzel ekmeği oldu. Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin dermanadan ailede. Çoluğuyla çocuğuyla inşallah. Öyle yaptık geldik işte. Dün çok şiddetli yağmur yağdı. Telefonumu götürmediydim ben, video çekmedim orada hiç.
Maşallah nasıl yağ diyor ne birden.
Ve abo nasıl yağdı Kaan. Bir de onların tandır evinin üstü sacmış ya. Komşusunun evinde yaptık dermanın ekmeğini. Kendi tandır evini ahır yaptılar. O yüzden komşusunun evinde yaptık. Onun da üstü sacmış böyle tandır evinin. Abo nasıl yağmur yağdı, nasıl sanki içine yağıyor gibi, böyle şakırtı görmedim daha ben.
Sadece.
2-3 kere de gök gürledi diye çok korktuk.
Sadece çok vuruyor.
Allah'tan bir şey olmadı. Böyle işte canlar. Evet canlar, kahvaltımızı koyduk. Şöyle kahvaltımızı yapalım hem de bir yandan da şöyle yeşil zeytinimiz var. Margarinimiz var.
Az önce şunu aldım geldim.
Tereyağımız. Labne istemiş Kaan'ın canı. Labnemiz var. Reçelimiz var. Çikolatamız var. Bir de yumurta haşladıydım ama iyi haşlanmamış. Geri ocağın üstüne gitti.
Konnichiwa.
<laughs> Biraz çiğli kalmış. Biz çiğli sevmiyoruz. Aslında o yumurta çok Kaan, öyle yumurta çok yararmış insana.
Çiğ de çok çabuk oluyor.
Bizde he tam şey isteği yok, böyle löp isteği yok. Az önceki de kayısı kıvamındaydı.
İçi biraz cıvık olabilir. İçinde bir şey olmuyor da dışı cıvık oldu mu güzel olmuyor. Beyaz.
İçi de cıvık olunca sevmiyorum ben. Ne şekilde olursa olsun.
İçi cıvık oldu mu bana göre önemli değil de dışı cıvık olmaması.
Vallahi ekmek de canım istemiyor iş bugün benim.
Yeni kalktın yanından.
He, yeni kalktım ondan biraz da şey yorgunluktan akşam da yemeden yattım bak. Ta dün orada öğlenle böreğle çay içtiydik, onunla yattım. Canım istemedi hiçbir şey. Yorulmuşsun. Oradan gelince bir duş aldım. Hemen koştum. Ondan sonra üstüm başımı değiştirdim. Burada biraz yattım. Uyumadım ama gece uyuyamam diye. Saat 9'du. 9'da gittim yattım. O yatışından da daha yeni yeniden 9.30'da kalkmıştım. Sabah erkenden kalktım canım 6.30'da da. Babanı savuşturduktan sonra bir daha yattım. Senin üstünü örttüm. Yorganı da tam şey atmışsın yatağın altına. Bugün şöyle biraz dinlendikten sonra bir evlerimiz, barklarımızı temizleyeceğim. Mutfağımız da berbat durumda. Dün bunlar yemişler, içmişler, sürmüşler oraya. Onları temizleyeceğim.
Hı?
Temizlik yapacak. Ondan sonra da bahçemiz çamur olmazsa stil stillemeye ineceğim. Çamur olursa bugün kalır, yarın stillerim. Bugün çarşamba mı Kaan?
Bugün çok çamur oldu.
Ha, pazara da gidilecek daha bizim.
Ana.
Evet sevgili izleyicilerimiz, ben bugün domatesli pilav yapacağım. Canımız onu istedi bugün. Yoğurduna falan yiyelim. Yeşilliğimiz de var. Bir sürü yeşillik yoldum burada. Bahçemizin soğanları, semizotları şöyle. Şu semirgenliği sormuştunuz geçen. Bizim buranın semirgenliği budur. Şöyle domateslerimizi doğruyorum. Biraz iri oluyor ama olsun. Ne yapıyorsunuz?
Kaç tane domates doğrayacağım?
Şunları hep doğrayayım. Zaten domateslerde ne vardı ufak ufak.
Yemeğimiz kaç dakikada pişer?
Pilavımız çabuk pişer. Kaynar su döktüm mü 20 dakikada pişer.
Bak çabuk pişer dedim ya.
Şimdi siz gitmeye ben pişiririm de. O zaman da şey etmez.
Geç kalır, soğur.
Geç kalırsınız. Pilavlar soğur, iyi olmaz. Karnınızı doyurun öyle gidin. Bunlar bisiklet yaptırmaya gidecekler sevgili izleyicilerim. Çünkü Kaan'ın bisikleti bozulmuş yine.
Benim bisiklet bozuldu.
Şunları da şuraya atayım da. Biraz sonra alırım onları.
Bakalım ya bir gün gitmezsek tatilde gidelim ya.
Tatilde mi?
He.
Getir Kaan şuraya getir. Ellerimi bir yıkayayım ben de orada.
Ne zaman senin tatilin olacak?
15 gün sonra.
Kaç?
15.
Aba.
Şöyle yağımızı koyduk.
Ne örüyoruz kızım?
Soğanımızı da atın içine. Hatta biberimizi de doğrayayım. Biberler satın alma olduğundan çok yumuşağı durmuyor, erimiyor halberi.
Atalım. Doğramayalım. Erimiyor.
Aslında ben bugün melemen yapacaktım. Melemen de güzel gidiyor ama bu daha güzel.
Bu daha güzel.
Yoğurdundan karpuzundan bunu yerik.
Ablam da yaptı. Dün.
Ne yaptı? Pilav mı yaptı?
Bundan. Domates.
Lezzetli olmuş mu? Yapılan yemekler de lezzetli olur.
He, çok güzel oldu.
Yarın ben melemen yapacağım var mı?
Zepsemiz de yok. Bugün ben pazara da gitmedim.
Öyle mi?
Hı hı.
Niye gitmedin?
Hiç gözüm yemedi, yorgunudum.
Aman.
Vallahi canım istemedi. Kaan sabahından gitti. Canım istemedi. Bir de şey koymamışsın.
Olsun.
Biz de gitmedik gene şunun mecburen.
Tamam canım, canı istemez. Önemli değil.
Ne diyeceğimi de unuttum. Sen anca giden neydirse manavdan alın.
Tamam tamam. Tamam, onu hallederim. Bizim komşunun şeyi açık dükkanından alırım İsmail'den.
Evet, İsmail'in oradan alın gelin Gülaş'ta.
Tabii bize önemli olan domatesle biber biliyor musun?
Hı hı. Ben bir şeyimi getireyim, bulgurlarımı çorba.
Bu da salçamız.
Hı hı. Yarın melemen ekçi yok mu?
Var canım.
İyi, yarın melemen yaparsan yeter.
Yarına yeter. Yarın aslında Gülay'ı götüren olsa oraya da giderim de.
Kimden gideceğim? Dedemden neydim gidemeyim.
Götürecek kimle gideceğim?
Tamam. Gittim.
Dedenle de giderim de deden gidecek mi bilmiyorum ki.
Hasan hallederim ben, hallederim.
Bu saatlerde baban geldi mi alır gelir ya.
He he, hallederim.
İsmail'in orada.
Salça.
Evet.
Hoş.
Domates, biber salçası karışık bunda.
Kimseye temel gitmeme gerek yok.
Bunun altı açık mı kısık mı niye böyle?
Açık. Full aç hatta. Bakın. Ben full açık.
Domatesini de kapatayım, döküm. Şimdi ağzını kapatayım.
Atalım dökün.
Bunlar güzel bir erisin, erisin, erisin demişsin.
Evet erisin.
Konuşamıyorum da yine Kaan.
Tansiyon.
Bulgurumuzu da getirdim şöyle. Kendi bulgurumuzu da biliyorsunuz. Koy bulgurumuz. Şurada tencerenin kapağı neredeki? Aha, şunu kapatalım. Getir. Şöyle ağzını da kapattık. 5-10 dakika dursun. Evet sevgili izleyicilerimiz, yemeğimiz pişti. Şöyle böldüm, dumanı üstünde, buharı üstünde. Pek çok güzel oldu. Vallahi buyurun gelin beraber yiyelim. Sevgili canlar, şu biraz iğri olduğu için şöyle dökülmeye şitti.
Yanına da yoğurt koydum. Bir de karpuz kestim.
Yalnız duman çıkıyor.
Yeşilliğimiz de var. Aynen Kaan çok lezzetli oldu. Kaan soframızı aç da bunu koyayım.
Ölmeden bir yiyelim. Sokumumuz elimizde.
Ah ah. İbocan çok acıkmış. Eli soğumunda bekliyor.
Böyle ka.
Soğum dediğimiz bizim lokma arkadaşlar.
Lokma.
Nasıl koyacağım?
Böyle koyacağım.
Oo, çok güzel görünüyor inan var ya.
Aynen. Kaan da diyor ki güzel olmamıştır diyor.
Acayip görünüyor. Yo yo.
Ya güzel olmamıştır, ben suyunu sevmem.
Suyunu sevmem diyorum. He aynen ama suyu çok lezzetli.
Ben sevmem ya.
Şu çok yemeğe baban gitsin. Şu azı da ben yiyeyim.
Yo yo yo.
Yo yo bu güzel.
Beraber ye koşsun.
Bunda çok var. Bunu hanginiz içsiniz?
Beraber ye beraber ye koş.
Aynen.
Elinize sağlık olsun.
Çok lezzetli. Bizlere afiyet olsun.
Eline sağlık.
Vallahi bugün de böyle geçti. Bugün ben söylediğim gibi dinlendim. Hiçbir işmiş yapmadım vallahi sevgili izleyicilerim.
Bize afiyet olsun, size de iyi izlemeler.
Bahçemde de bir işler var ki sormayın gitsin. Stilim stillenecek, bahçem çapalanacak, bayağı bir iş var. Artık bugün dinlenim, yarın gireceğim oraya da. Çünkü bugün bayağı bir çok yorgunum ben. İnan omuzlarım ne bir ağrımış ki ya hamladım ya da ekmek zor olduğundan böyle omuzlarım çok kasılıyor benim iki tarafı da.
Gitmedin gitmedin, şimdi birden gidivirdin ya.
He.
Hamladım onu hamladım.
Ondan.
İlk ekmek olduğundan mı hamladım artık bilmiyorum.
He he. İlk ekmek ya.
Hı hı.
Daha hiç gitmedin şimdi bu zamanda.
Geçen sene çok gittiydim.
He, geçen
Geçen sene 17 tane gittim. 17 kişiye gittiydim ekmeğe.
sene bayağı bir gittim.
Aynen kış ekmeklerine yine Allah nasip kısmet ederse. Her tarafa değil ama bazı yerlere ben de gideceğim, öyle çok değil de. Gidebildiğim kadar. Dinlendiricim olmadığı için biraz zor oluyor bana. Hani bazılarının dinlendiricisi oluyor. Arkasına geliyor 1-2 saat o gidiyor. O da dinleniyor. Öyle çok faydası oluyor. Ama ben yalnız olduğum için mesela gece saat 1'de oturuyor. Gel saat 2'nin saat 4'e 5'e kadar 6'ya kadar ekmek yaptığımız iller oluyor. O da çok yoruyor bizi. Böyle işte canlar. Videomuzun devamında inşallah görüşürük canlar. Çay demliyorum. Çayımızda balkonda içerik inşallah. Bugün hava çok güzel.
Koydum çay.
Evet canlar, şöyle bir yufka ekmek aldım. Dürüm işi yapacağım bugün. Şöyle soğanlarımızı kırpıştıralım. Soğanlarımızı bayağı kartaşıyor biz yiyene kadar ha. Pek soğan da yemeği yok ama. Şöyle semirgenlik de koyalım. Biz semirgenlik diyor. Sizler soğuklukmuş bunun adı.
Semizotu.
Semizotu. Aslında biz semizotu da bizim burada he.
Semirgenlik diyorlar.
İşte semirgenlik diyorlar. Atalarımız, analarımız böyle demiş. Böyle kalmış bunun ismi. Semizotu diyorlar. Semirgenlik. Bizim dilimizde de bu. Şöyle marullarımızı da alalım. Şöyle iki de marul koyalım. Şöyle. Azıcık tuzu verelim hocam. Hafiften bir tuz atıyor şöyle.
Elimi sileyim. Bu yemekten de tatlı. Her şeyden tatlı olur bence bu. Böyle işte buyurun dürüm yemeye.
İçini göster. Üf.
Bugün hava çok güzel sevgili izleyicilerimiz. Çaylarımızı aldık şöyle. Balkonumuzun da şu halısını serdik yine. Her zamanki gibi. Kaan da burada top oynamış, koşturmuş, yorulmuş. Kafanı nasıl terlemiş Kaan. Bence hemen bir banyoya gir eve girince. İbocan da burada. İbocan, nasıl bugün yoruldun mu yine?
Hı? Yorulduk ya.
Çamur olduğundan mı yoruyor sizi ora?
Dünya diye bayağı
İslam'mış çamur.
Dün herhalde ora bayağı bir çok yağmış.
ağırdı. Hı?
Oraya çok aşırı yağmış dün yağmur.
Sel olmuş orada.
He, iyi yağdı maşallah.
Şeyi atmışlar da.
Niğde'de sel olmuş.
He. TikTok'a atmışlar.
Siz
Niğde'nin ne bileyim ne bir tane kasabası mıymış neymiş böyle bir siller gidiyor. Tarlayı yutmuş inan sel.
He, iyi yağmış.
Bütün ekili tarlanın birisini yutuyor, götürüyor köprünün altından tarlayı böyle.
Niğde'de mi çalışıyorsunuz?
Dün zaten şey ettiğinde başladığında tarlalar koyduydum. Golek golek olduydu.
Her yer çamurdu.
Onda biz geldik.
Bizim buraya bile nasıl çok yağmışmış. Dün biz ekmekten gücüm geldik gelirken.
Tabii
Yürüyelim dedik ya çamurdan hani yürümemizde bir sorun olmadı da.
Te oradan buraya kadar yürüdün mü sen?
He, çamurdu.
Gitseydin getirirdik.
yine bizim burada az az yağdı yani.
Siz deme değil oğlum. Nail abin dedi de biz yürüyelim dedik.
Burada ne yağdı da?
Ayaklarımız açılsın diye.
Kimden?
Bir saatte yağmadı bizim burada.
Şeyinin Hava diye bir tane kadın var. Hava ablam. Postanenin orada oturuyor ya. Ondan geldik. Birlikte.
Ha şu şey. Ha tamam.
He, Hasan abinin hanımı. Hava da çok güzel. Sıcak bir gün bugün.
Eline sağlık.
Dün yağmur yağdı. Bayağı soğuktu. Kaan şu maden suyunu da içeydin içersin.
Ver bana onu da tek değil gitsin.
Tekleme ne lan?
Yani dikim gitsin.
Nasıl içmeymiş bu oğlum? Lüp lüp dedi yuttu hemen. Ben sevmiyorum ki onu içmesini. Bahçemizde görüyorsunuz orada.
Ama şişti mi güzel oluyor.
Şöyle domatesimiz, biberimiz en fazla bahçenin içinde şu anda soğan görünüyor. İbocan o sarımsağı sulasak da yarın söküversem. Kuyumuzun suyu yeter mi ki oraya atsak?
Yeter.
Yeterse onu açsak. Ben yarın söksem onu.
Ama yarın da stil mi stilleyeceğim, onu mu yapacağım da olsun, onu sökerim. Stili de bir güne yaparım.
Olması iyi.
Stillerim de biraz büyüyor dursun hem de.
Sulamana gerek kalmadı.
Niye?
Sulandı ya.
Yağmurdan.
He?
Git anneciğim, yağmurdan ne kadar su şiitse bahçenin içi hep sert şu anda.
Niye?
İçi yaş da yani içine girsen hiç çöküp ne etmiyor. Çok iyi. Bugün tam da öyleceğiz aslında. Tavundaydı ama olsun bağlım. Yarın diyorum.
Ki sulandı ya işte.
Bugün çok yoruldum.
Ne olurdu?
Yağmurun suyu zehirlermiş Kaan. Duydun muydun bunu?
Sen dedim bir de kilo.
Hı hı. Kaan'ın topla olan aşkı bisikletini bozmuş. Dağıtmış. Şu anda topa kaldı.
Tamam.
Yaptırmaya gittilerdi babasıyla. O da şey kapalıymış tamirci. Geri geldiler. Onun açılmasını bekliyorlar. Vallahi sevgili izleyicilerimiz böyle işte bizde durumlar. Sizler neler yaparsınız, ne işler görürsünüz. Şu otlarda Kaan Enes hep biçtik de sanki kar ettik. Bak hele hep geri nasıl aynı ottan gelmiş küçük küçük.
Yakar.
Yanmaz ki yaş.
Yakar hemen full yansın.
Biçtiğimiz değil bak, biçileceklere bak, şu küçük olanlara.
Bir de şöyle böyle hemen biraz büyümüş.
Hep hemen kelle çıkarmış. Bu yağmurla yine büyür bu otlar yarın. Ben bir daha büyümez diye her tarafı biçtirdim ama yine büyür vallahi.
Lan.
Paytun niye nasıl şu oradaki paytun otun içinde kalmışmış bak. Baban temizleyince tertemiz oldu altılar üstüleri.
Ondan değil şey diye ya. Altından çıkanlar da var.
Nasıl?
O şu anda sonra çıkanlar şu motosiklet orada var.
Onlar sonradan büyüdü işte şuradakiler değil mi? Bak sen hep kelle çıkarmış bir de daha.
He.
Nasıl güzel biçtik, tertemiz idi. Biçtikten sonra çıkardı bu kelleyi. Demek ki bıçağı diyedikçe coşuyor bu.
Evet.
Bitki yetti şöyle yani bitki yetki demişsin diyemedim de iyi bir yararlı bir şey olsa büyümez. Yararsız olduğundan böyle büyüyor. Gölgem de buradan çıkıyor.
Bahçe mesela yararlı uzun sürede büyür bu. Hemen bir haftada büyür.
Hiçbir tane kalmadı görmedin mi? Tertemiz bir şey değil.
Kaan şey yapsana, basket yap da basket atsana, boyun uzasın. Basket yapman lazım ki oraya sıçrayıp sıçrayıp atacaksın Kaan.
Pota mı yaptı?
Ha he pota dediğim. Adı aklıma gelmedi şu anda, basket diyorum. Onunla topu şöyle kendinle birlikte zıplatıp zıplatıp havaya atacaksın.
Normalde futbol isterdim.
Ama yine de şu olay iyi olmadı mı şu karşı?
Oralar her yeri iyi oldu canım. O taş bir diyeceğim yok da sadece şuradaki. Bir de bu istemediğim pis ot zaten. Elimize ayağımıza giren ot. Terliklerimize, çorabımıza hep saplanır bu yarın.
Basketbol oynarsam Aykut abim gibi olur muyum?
Tabii ki oğlum, Aykut abinden de uzun olun.
2 metre. <laughs>
Aykut abin nasıl uzun maşallah.
Vallahi. 2 metre var belki de onun boyu. 2 olsa da bir 90 ne var herhalde.
Bir 90 geç onun boyu.
Ne bileyim maşallah.
2.17 var.
Çok boylu o.
Bizim kapılardan geçerken şöyle geçiyor.
He. Boylu oğlum boylu.
O da çalıyla koyma ama kalkınca nasıl iyi oldu? Ne desem?
Kaan'ın.
Motosiklet o.
Hadi Kaan, bunun adı ne? Ne atıyorsun bunun içine?
Pota basket.
Pota basket atma çabası.
Ya ne oluyor buna ya?
İddiaya girdiler babasıyla. <laughs> Kaan o nasıl potaymış öyle oğlum?
Ben ne bileyim.
Yok ya, onu bayağı bir kesmeniz lazım bu. Olmamış öyle o.
Oldu oldu.
Onu yarım keseceydiniz, bir de onu tam duvara sabitleyeceğin oraya.
Oldu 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 oldu.
Olmaz olmaz. Bak çocuk hiç atamıyor bak.
Bu ne la? İddiaya girdik.
Durmuyor ki. Nasıl tellemiş Kaan da koşturacağım diye. Hanca üstünden atan gel.
Attım bir.
Ha? Tamam.
Öyle yüksel gelsem yüksel de atar.
İddiayı kazandı. Yüksel atamaz oradan bir kere. Hadi bakalım ver çocuğun iddiasını. Anam Kaan çamura düşmüş oğlum topta. Üstün çamuru der o senin. O potayı var ya, iyi bir şeyle sabitlememiz lazım Kaan. Böyle olmaz.
Ana. Tamam istediğim oldu.
Kuva ne hale geldi şuna bak. Eski kuvayı kestiler. Kaan, aa, vallahi attı tamam.
Attım. Bir motorumu.
Ver motosikletin anahtarını.
Bir de o sefer de atarsa ben de atarım o sefer de.
Olsun canım, sonuçta attı ya çocuk.
Olsun. Tur atıp geleceğim motorla.
Çocuğum attı sonuçta.
Ödülümü isterim.
Neydi ödülün Kaan?
Motor.
Gezmek mi motorla?
Evet.
Tamam şuradan usulcağız git bir tur at gel yavaş yavaş. Uzağa gitmeden ha.
Şimdi gidelim. Gidelim.
Git ama uzağa gitme, şu kapımızın önünde dur. Heh. Allah'ım çocuk haklı değil, şuna diller bak hele bak hele nasıl koşup gidiyor.
Gidelim çek beni.
Hiç uzağa gitme, şuradan şöyle dolan geri gel hayatımıza.
Zehra'ya gelin orada bir
Yo yo yo, Zehra yengengilin oraya uzak.
Nerede?
Şuradan öyle gidip geleceğim. Duvarımızın dibinden yoldan yolun kıyından git gel.
Zehra yengenin üstü günü oradan gitsin. O ana güne iyi açık.
Yo yo oralar açık da yine de vesayetine gelir de vurur vurur. Şuradan hemen yolun şurasından gitsin, şu hayattan geri gelsin bu kapımızdan. Şu kapımızdan da geri dolanıp gelecek şimdi. Çabuk dolan gel. Bak şuradan geçiyor. Evet hemen şuradan çıktı bu kapımızdan. Geri geldi.
Aferin sana, böyle yavaş yavaş sür. Kapılarımızı kapat artık.
Ne?
Kapılarımızı kapat gel. O kapıyı da kapat, şurayı da kapat. Biz de şöyle çayımızı içmeye devam ediyoruz.
Ocağın üstesi. Kapıyı mı kapat?
Tabii canım, kapılarımızı kapat gel. Hayvan giriyor sabaha kadar, it köpek giriyor. Ondan sonra sabahla koyun kuzu geliyor kapıya, onlar giriyor hayatımıza. Her yer ot olduğu için girmek istiyorlar. Girdikleri bir şey değil, girsinler önemli değil de şu bahçemizin tilini eğiyorlar, büyüyorlar, oraya girmek istiyorlar. O yüzden korkuyorum hayata hayvan girdirmeye. Elhamdülillah. Böyle ıcıcık bir sürdü geldi işte Kaan. Babası bunu öğretti. Bayağı bir senedir sürüyor Kaan bunu ama öyle hiç kendi başına binemez. Anca babasından izin aldığı zaman öyle sürebiliyor. İzinsiz asla binemez. Değil mi annem? Baba izin verdi mi şuradan şuraya gider gelir. İzin vermedi mi?
Anne şu topu ver.
Al. Yine mi basket atacağım? Potan eğildi Kaan Enes. Olmaz gayrı git.
Attım motoru aldım. <laughs>